Hadi çocuklar teyzeye gidelim hadi asansörü çağır asansörü çağır. Bas. Bu sesler de nereden geliyor?
Nereden gidiyor? Ben korkuyorum.
Sesler geliyor ya.
Ben korkmaya başladım.
Bir saniye. Ben de. O ne ya?
Baba bak.
Buyurun. Asansörü çağır. Çağırdın mı?
Ses.
Bize doğru geliyor. Bize doğru geliyor.
Çabuk bilin.
Kızlar.
Bir.
Bire bas, bire bas.
Lütfen artık ışıklar kapanacak.
Tamam sakin olun.
Hocam.
Şşt, gölgesi orada. Sakin olun.
Hocam benim asansör.
Tamam sakin olun. Orada hala bakın gölgesi orada duruyor. Sakin olur musunuz? Geç böyle lidya. Ses yapmayın. Sakin olun yukarı çıkacağız. Şşt, ses yapmayın sakın.
Ay ben ama bakamayacağım.
Tamam. Sakin olun. Bakamayacak mısın ben de?
Ben bakacağım. Lidya bire geldiğimizde direkt buraya bakacağız, tamam mı?
Ama sakın sessiz olun ha. Hiç ses yapmayın. Çekilin şuradan. Begüm orada mı?
Yok.
Var mı?
Işık kapalı oradaki.
Biraz bakın bakmaya. İn, in.
Gel Lidya, korkma.
Şşt, sakin olun.
Karanlık orası da çok korkunç.
Karanlık mı? Ses geliyor çocuklar.
Yukarıdan geliyor sanki.
Cadı teyze mi o amca mı? Aa, kaçın. Üç deyince hemen kaçıyoruz. Lidya saklanma oraya saklanma. Hadi çabuk ses geliyor çabuk kaçın.
Evet.
Kaçın.
Çabuk kapıyı kapatın.
Kaçın.
Ben arkamıyla gelemeyeceğim.
Lidya dur. Tamam tamam.
Ay geliyor.
Ay Lidya geliyor.
Aç aç aç. Tık tık yapıyor. Ben bakmayacağım.
Ben de bakamayacağım. <laughs> Çok korkuyorum.